Ya beni dinlemen gerek.
Acelem var.
Ama çok önemli.
Acelem var dedim. Ayrıca beni ilgilendirmiyor.
İlgilensen şaşardım zaten. Of. Her şeyi anlatmak sandığın gibi kolay değil Leyla. Neden açmıyor? Ya Yener bir şey yaptıysa?
Leyla! Bulacağım seni Leyla! Kaçamayacaksın benden. O kayıtları bulmam lazım. Mutlaka bulmam lazım. Ulan bela geldi mi her yerden geliyor ya. Gerçekten yani ben bunları yaşayacak adam mıydım be?
Abi neredesin sen ya? Bu ne hal, dayak mı yedin sen?
Ne dayağı kızım? O sıkar biraz. Hem sana ne ya? Sana hesap mı vereceğim ha? Tutma beni, işim var hadi.
İyi be, ne halin varsa gör. Seni merak eden ne kabahat zaten.
Telefonu mutlaka bulmam lazım. Mutlaka. Yoksa hayatım kayar.
Lan ne olur kötü bir şey olmasın. Hadi Leyla hadi aç şu kapıyı.
Ne oldu? Tanıdık mı geldi?
Sen ne arıyorsun burada? Hapse mi girmek istiyorsun? Sakın bana yaklaşma yoksa polise...
Ha ha polise polise. Zaten her önüne gelen polise gidiyor. Hadi diğerlerini anladım da sana ne oluyor ya? Bu Yener ne yaptı kızım sana? Bir de öyle kayıt almalar falan ama sen dur. Sen hiç merak etme, ben o kayıtları geri alacağım. Sen yoksun ama Leyla, Nerede ne yapıyor bilmiyorum ama önünde sonunda o evine dönecek. İşte o zaman...
Bir zararın dokunursa kayıt polise gider, bilmiş ol.
Ben işin icabına baktıktan sonra sen polise gitsen kaç yazar, beni tutuklasalar kaç yazar. Aklın varsa o kayıtları kendin getirir verirsin.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Artık nasıl anlarsan. Ya o kayıtları getirirsin ya da ben yapacağımı biliyorum. Ha bak, bu bir tehdit işte. Anladın mı? <laughs> Allah kabul etsin Salim amcacığım.
Sağ ol Yener.
Nasılsın babacığım?
İyiyim canım kızım.
Kızın gelmiş zaten, ben rahatsız etmeyeyim. Geçerken uğramıştım öyle. Uğrarım yine sonra.
Hoş geldin canım benim.
Hoş.
Gel.
Ben o kayıtları bir alayım da ondan sonra göreceğiz.
Dönmüş. Eğer o kaydı dinletirsem her şeyi anlayacak. Sana söylemek istediğim bir şey var. Artık bütün bunların bitmesi için.
Bütün bunların nasıl biteceğini çok iyi biliyorum.
Ne demek istiyorsun?
Bütün bunlar. Hepsi para için değil mi? İlkinde senin altı ayını almıştım. Şimdi de bizi mecbur ettiğin yalanlarını alıyorum. Aynı bedelle.